Değerli dostlar, özellikle gençler, sizler pek hatırlamazsınız ama belki de okumuşsunuzdur. Tabii meraklılarınız okuyordur. Samuel P. Huntington diye bir adam geçti bu gezegenden. CIA'nin fonlarıyla oluşturduğu bir takım teoriler vardı. Medeniyetler çatışması adı altında. Çok tuttu, çok. Tam böyle Sovyetler Birliği'nin dağıldığı bir dönemde çok acil düşmana ihtiyaç duyan, çünkü Batı emperyalizmi düşman olmadan yaşayamaz. Ancak ve ancak bir düşmanın varlığı Batı emperyalizmini ve Batılı devletleri bir arada tutar. NATO budur mesela. Sovyet tehdidi nedeniyle kurulmuş ve genişlemiş bir pakt. Niye? Sovyet tehdidi daha sonra Rus tehdidine dönüştürüldü. <laughs> Yani esasında Rusya, ben hatırlıyorum, 1000 yıllık gazeteciyim. Gayet iyi hatırlıyorum. NATO'da irtibat ofisi açtı Rusya. Vladimir Putin defalarca 2000'li yılların başında, ya kardeşim niye bizi ayırıyorsunuz, bizi de alın NATO'ya. Hep beraber NATO'ysa NATO. Hep beraber çalışalım dedi. Çünkü ideolojik kimliğini bırakınca bir kenara Rusya normal ulusal veya işte bir imparatorluğa dönüştü. Normal bir yapıya dönüştü. İşte serbest piyasa ekonomisi falan. Ama NATO'ya öyle bir şey yaramadığı için Rusya'yı tabii ki almadı ve tam, tam tersine şeytanlaştıran bir politika izledi. Türkiye'ye karşı izlenen politikanın büyük bir kısmı da bundandır. Onu da söyleyeyim. Müslüman falan olduğumuzdan değil, düşmana ihtiyaçları var. O öbürleri teferruat. Bir dönem işte bu 2001 meşhur El-Kaide saldırıları nedeniyle işte o dönem İslam, radikal İslam, vay işte Batı onunla mı falan. İşte bu Samuel P. Huntington bunların işini kolaylaştırıyordu. Diyordu ki işte ben bu ve ideolojileri falan bir kenara bırakın, medeniyetler vardır, Batı medeniyeti vardır, Türk medeniyeti vardır, İslam medeniyeti vardır falan. Bunlar çatışır diyor. Şimdi tabii o çerçevede baktığınız zaman çuvallamış durumda. Zaten çuvalladığını önceden de biliyorduk. Çünkü Rus medeniyetinin iki kanadı dünyanın en kanlı savaşını yapıyor şu anda. Yani eğer medeniyetler çatışacak idiyse Ukraynalılarla Ruslar bir arada bir başka medeniyetle çatışması gerekiyordu. Ama Slav milleti kendi içinde birbirine girmiş durumda ve büyük bir savaş sürüyor. Slav milletlerinden Ukraynalıları Batı destekliyor, Rusları da hiç alakası olmayan ateist bir yönetim olan ve esasında Konfüçyen diye adlandırılan Çin destekliyor.
Yani Medeniyetler Savaşı bitti. Fakat sonuçta bir savaşa ihtiyaç var. Ve o savaşın da nereye doğru gideceğini bilgisi lazım. İşte NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Jens Stoltenberg 3. Dünya Savaşı'nın cephelerini son olarak tarif etti. Artık bilgi sahibiyiz. Kimin başına ne gelecek, kim kime ne yapacak, 3 aşağı 5 yukarı Stoltenberg sayesinde öğrenmiş olduk. Diyor ki, NATO ittifakı artık her geçen gün biraz daha şekillenen ve kendi aralarında güçlü ittifak oluşturan otoriter devletlere karşı müdahale ve mücadele gücünü arttırmak zorunda. Düşman belli, otoriterler. Peki. Rusya, Çin, Kuzey Kore ve İran ittifakı artan şekilde Batı'ya karşı bir tehdit oluşturuyor. İsimler de belli. Rusya, Çin, Kuzey Kore ve İran. BBC'ye verdiği demeç bu. Öyle böyle değil. Bu devam ediyor. Çin, Rusya'nın savaş ekonomisini destekleyen güç oldu. Rusya savunma sanayine kritik yedek parçaları da sağlıyor. Bunun karşılığında Moskova ülkenin tüm geleceğini Çin'e ipotek ediyor. Bu doğru bir cümle. Çin uyanık bir devlet. Rusya'ya babasının hayrına bütün Rus kızlarını sevdikleri için mi destekliyorlar? Yok öyle bir şey. Çin para gelmeyecek hiçbir yere yatırım yapmaz. Veyahut karşılığında hiçbir şey almayacağı bir yere daha Çin'in parmağının ucuyla dokunduğu bile mevcut değildir. Niye Orta Doğu'ya gelmiyor? Çünkü orada mama yok kendisine. Koskoca Çin. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde mırıldanıp duruyor. Ama gelmiyor. Niye? Mal yok. Yavaş yavaş gelecek. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile malı götüreceğini anlarsa daha çok gelecek. Neyse. Rusya kendi, ama tabii Rusya'ya öyle bir destek veriyor ki ileride kardeşim benim nüfus senin şu Sibirya'nın bu taraflarına doğru da yayılsa iyi olacak dediğinde Rusya bir şey diyemeyecek hale geliyor giderek. Rusya kendilerinden sağladığı mühimmat karşılığında İran ve Kuzey Kore'ye çok yüksek ve stratejik teknoloji transferi gerçekleştiriyor. NATO'nun Japonya ve Güney Kore ile kurumsal ilişkisini güçlendirmesi gerekiyor. Bu demokratik devletler bölgelerinde diktatörlük güçlerinin saldırgan kuşatmasını yaşıyorlar diyor. Yani diyor ki biz NATO olarak iyiyiz ama bir de orada Japonya ile Güney Kore var. Ben size söyleyeyim, yakında Filipinleri de alırlar. Yakında Filipinler de bize gelir. Ve bu çerçevede biz bir cepheyi oluşturalım diyorlar. Oluştu zaten.
Yani Çin her ne kadar iki taraflı oynamaya çalışsa da sonuç itibariyle Batı'nın gözünde Rusya'nın müttefiki ve başa bela bir ülke olarak kalmış durumda. O yüzden buna ben 3. Dünya Savaşı'nın cepheleşmesi diyorum. Zor durumdayız. Ne Rusya ile kapışabiliriz, ne İran'la. Yani burada NATO <laughs> içinde en zor durumda olan biziz yani. Çünkü sonuç itibariyle bizim başka tarihi perspektiflerimiz, dini perspektiflerimiz, şunlarımız, bunlarımız var. Batılılar için kolay. Batılılara göre anladığımız kadarıyla dünya siyah ve beyaz, gri noktaları pek önemsemiyorlar. Şimdi karşı taraf ne yapıyor? Karşı taraf özellikle Xi ve Putin bu cepheleşmeyi fark ettikleri için çok ciddi hazırlık yapıyorlar, onu söyleyeyim. Yani 2022 yılında zaten stratejik ittifak sınırsızdır diye açıklama yapmıştı biliyorsunuz Şubat ayında Pekin'de Xi ve Putin. NATO, ABD, Çin ve Rusya'yı küresel NATO ve ABD, Çin ve Rusya'yı küresel hegemonyasını güçlendirmek için hedef alıyor diye bir açıklamaları var. Ukrayna Savaşı NATO'nun doğuya genişlemesinin eseridir diyen de Çin Halk Cumhuriyeti. Şimdi onlar da bir hazırlık içindeler. Madem bu savaş geliyor, madem cephelerde de durum budur, biz 2023 itibariyle başlattığımız stratejik ittifakı güçlendirelim yolundalar. Böylece yavaş yavaş dünyanın nereye doğru yol aldığını da görme fırsatımız oluyor tabii ki. Hoşça kalın.